Günaydın sevgili dostlar. Sıla yolu 2024 başlamıştır. Bugün günlerden cumartesinin gece cumartesi 3 çeyrek geçiyor ya da sabah, pazarın sabahı diyelim. Saat 3:14. Bugün cumartesi, artık sabah pazar oldu. Şimdi iş yerine geldim. Yeni işim bitti. Daha direksiyondayım. Hemen sistem çıkışını yapacağım. Basacağım, eve gideceğim. Evde de bir 3 saat uyuyup ya da 4 saat uyuyup aracı yükleyeceğim ve böylelikle Sıla yolumuzu startını saat 3'ü çeyrek geçe verdik. Hadi bismillah, herkesin yolu açık olsun. Kazasız belasız arkadaşlar.
Gözlerine aşık oldum, yanıyorum ben yanıyorum. Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır, güzel gülüm gider, uzaktan bakarım. Elini ver, elini tutarım.
Evet sevgili dostlar, Sıla yolu 2024 başlıyor. Şu an depoyu fullledim. Örebro'nun merkezindeyim. Şimdi bütün değerleri sıfırlayacağım. Hatta şöyle yapayım. Şurada bütün kilometrelerin hepsini sıfırlayacağım. 2017 model Volvo V40 ortalama yakıt tüketimi ne olacak? Düzergahların önemi yok çünkü gidecek olduğum yolları değiştireceğim. O yüzden toplam kilometre önemli. Ve şu anda da bütün kilometreleri sıfırladım. Dediğim gibi Örebro merkezden yola çıkıyorum. Volvo V40 2017 model D3 150 beygir motor. Şu an yola çıkmaya hazırız. Araç bayağı yüklü. 2 kişiyiz ama 4 kişi gibi düşünün. Yol boyunca video çekmeyeceğim. Sadece yakıt ve giderlerle ilgili videom olacak bu. Bilginiz olsun. Hadi bakalım, devam. Arkadaşlar yollar bayağı bir kalabalık. Jönköping'e yaklaştık. Jönköping'e 35 kilometre kaldı. Bu karavanlar, işte ne bileyim çekili karavanlar, Husbil, Husvagnen diyoruz. Bunlar yollarda aşırı derecede trafik yapıyorlar. İsveç'in yolları genelde böyle bir tek şerit, iki şerit, tek şerit, iki şerit oluyor. Tek şeritli yollarda bir saatte 60 kilometre geçemedik bile yani, öyle diyeyim size. Bayağı bir Zaman kaybı yaşattı bize. Ama 34 kilometremiz kalmış Jönköping'e. Jönköping'de bir mola vereceğim. Bir lavabo ihtiyaç molası vereceğim. Ondan sonra devam edeceğim. Yakıt durumumuz bir diş düştü şu an. 1200 kilometre yol yapabilirim diye tahmin ediyorum bir depoyla. Ortalama 5 litreyle geliyoruz. 4.9'u kalan gördü. Yani durum bu şekilde. Burası karşıdan gelen araçları görüyorsunuz. Trafiğin ne kadar çok olduğunu. Maalesef tatil zamanı böyle. Hadi bakalım devam. Arkadaşlar felaket kalabalık ya. Şuraya bir bakın. Burası Jönköping. Max'a geldik. Biraz bir şeyler atıştıracağız. Anlamadım bu neyin nesi. O kadar çok kalabalık. Niye bu kadar? Anlamadım. Pazar günü tamam ama çok aşırı kalabalık. Şuradan buzdolabını kapatalım. Evet. Şuradan da fişini çekelim. Ne olur ne olmaz. Sonra geri takarız. Akümüzü yemeyelim. Evet. Biraz araç çalışsın. Turboyu yağlasın. Yaklaşık olarak ne kadar geldik onu göstereyim size. Örebro'dan 202 kilometrelik yol yaptık. Bir diş düşmüş. Bakalım 980 kilometre daha götürür diyor. Yani çok şaşırttı beni gerçi ama dur bakalım doğru çıkacak mı? Hep beraber göreceğiz. Evet. Umarım yeterlidir bu kadar araç. Bir 5 dakika çalıştı, kendine geldin. Bayağı sıcak. Bayağı bayağı sıcak ve artı çok kalabalık. Bu karavanlar mahvetti bizi ama hiçbir şey vatana ulaşmak için engel değildir. Devam.
Günaydın sevgili dostlar. Saat sabahın 6.40'ı. Berlin'e doğru yol aldık. Biraz önce çıktık. Saat 6'da çıktık bottan. Ama şimdi Mahsum ve Recep'le karşılaşacağım. Mahsum'un arabasında bir sıkıntı var. Garajda yatıyor. Onların da gemisi var saat 10'da. Bir 5 saatlik zamanları var. Galiba lastikte bir problem varmış. Tam da denk geldiler bana. Şimdi onun bir lastiğin sorunu neymiş ona bakacağız. Onu bir şekilde çözmemiz lazım ki saat 10'da mı 11'de bota yetişsinler. Bir saatlik yolları var. Bizim de 4 saatlik bir zamanımız var. İyi yani. Umarım 4 saat içinde çözeriz. Şimdi gidiyorum onlarla buluşmaya. Bir buçuk kilometre uzaklık kaldı. Bakalım neymiş sorun. Dur onu bir çekeyim. Dur onu bir videoya çekeyim. Onu Türkiye'ye rezil edeceğim. Dur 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 dur. İsveç'te, Avrupa'da yaşıyor, arabada yatıyor. Lan Recep.
Öbür taraftan çekseydin daha güzeldi.
Kebap pizza siparişin oldu.
Gel gel, buradan çekseydin daha iyiydi ya.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum paranız mı yok, otelde yatmıyorsunuz da Allah'ın.
Sana motor yağıyla bir de.
Bakayım lan dur. Rezilliğe bak. Abi Mercedes biniyorlar. Düştükleri hallere bak ya. Seni oğlum rezil edeceğim Türkiye'ye.
Hiçbir şey olmaz.
Dünyaya rezil edeceğim.
Ben gamsız insanım, bir şey olmaz.
Ön tarafı da berbat ya.
Vay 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 vay, şu arabanın haline bak. Mercedes biniyor arkadaşlar bunlar. Bu adam Mercedes biniyor. Bakın şu adam, şu şu. Dünyanın en cimri adamı.
Hele vurdu ya.
Dünyanın en cimri adamı. Mercedes biniyor, 500 kron verip bir otelde kalmıyorlar.
Tamam.
Şuna bak ya, haline bak. Rezillik. Ahmet, ne haber?
Hepsinde var.
Evet arkadaşlar, Mahsum abimiz yollarda kalmış. Geldik onları kurtarmaya. Allah'tan diagnoz makinemiz var. Bakalım ama güzel bir 4 tane arıza. 5. arıza, 6. arıza daha. %35. İnşallah bu arkadaşları yolda kurtaracağız.
İnşallah.
Sizi yetiştireceğiz arkadaşlar.
Lastik yarılmıştı zaten bir tane.
Hiç acele etmeyin. Rahat olun, çözeceğiz inşallah. Mahsum abi, araban hazır oldu mu?
Abi süper maşallah.
Gözün aydın.
Edirne'den bir depo yakıtla buraya geldim.
Çok güzel. Reco, görüşürüz. Uyumaya devam et. Ahmet, görüşürüz.
Tack så mycket, ta hand om er.
Hadi bay. Mahsum abinin arabasını kurtardık.
Gelirse hiç direkt uyu.
Tabii canım.
Kesinlikle araba kullanma.
Yok yok. O yüzden çekirdek aldım ya. Bol bol çekirdek yerim.
Araba kullanmak çok tehlikeli ya.
Mahsum'un işini hallettik. Recep'in işini hallettik.
Of, çok soğuk be ya.
Çok soğuk. <laughs> Hadi görüşürüz.
Abi 45'ten 14'e gelince bir çarpıldım biliyor musun? Hava çarpmış beni ya.
Yapacak bir şey yok.
Nezle olmuşum.
Hava değişikliği. Görüşmek üzere hadi.
Abi Antalya 45 derece ya.
Olsun.
Bizimkilerle konuşuyorum ben gece mont
Evet arkadaşlar, Örebro'dan sonra ilk defa Berlin'de doldurdum. 40 litre aldı. Şöyle göstereyim. 40 litre 70 euro, yani 750 kron yapıyor. 40 litre aldı. Örebro'dan buraya kaç kilometre yol yaptık? Yaklaşık 750 kilometre yol yaptık. Bakalım şimdi. 750 kilometre yol yaptık. 40 litre yakıt aldık. 40 litre yakıt 740 kilometre yol yaptık. Evet arkadaşlar, otelden çıkış yapıyorum şu an. Bu da otogaraj kartı. Arkadaşlar, bu otel iki kişi bir gecelik her şey dahil. Yeme içmen, odalardaki, dolaptaki içecekler, kahveler, kahvaltı, ekstra kahveler. Toplamda geceliğine 1000 kron para verdim. 1000 kron para da hiçbir şey arkadaşlar. Sadece kahvaltı zaten iki kişi 1000 kron yapardı. Resimlerini atarım. Görürsünüz videoyu da. Burası Çekya'nın Brno bölgesi. Buraya kadar gelebildim gece. Biraz Berlin'den Dresden arasında yol kazası vardı. Yollar kapalıydı. 4 saat gecikmeli devam ettim. Normalde Bratislava'da kalacaktım. Ama burası oldu. Bir sorun değil. Güzel bir otel. Arkada park yeri var. Önde park yeri var. Kameralı park yeri var. 4 yerde kamera var. Her köşesinde kamera var. Gayet de güvenilir bir otel. Şimdi aracı alacağım ve yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar.
Burası arka park yeri. Bayağı da gruplar gelmişti. Yani bayağı kalabalıktı. Şöyle bir arabanın sağına soluna bakalım. Altına bakalım, yağma kaçağı var mı? Yok. Hadi bakalım, yolumuz açık olsun, devam. Evet arkadaşlar. İkinci depo dolduruşum. Macar'ı bitirdim. Romanya'ya girmek üzereyim. Örebro'da full depo çıktım. Berlin'de aldım. Berlin'de aldıktan sonra buraya kadar geldim. Burada da bir 45 litre, 50 litre yakın bir alırız galiba diye tahmin ediyorum. Bakalım şimdi kaç para, kaç litre tutacak. Macar'da biraz pahalı galiba yakıt diye tahmin ediyorum. Burada doldurdum mu artık Türkiye'ye atarım kendimi ama Romanya'ya gideceğim. Belki Romanya tarafında bir daha doldurma imkanım olabilir. 3 gün kalacağım Romanya'da. Bakalım. Şimdi depoyu fullleyelim. 33 litre. Bunların parası biraz değişik galiba. 25 bin, 26 bin, 27 bin, bayağı. 45'i geçmemesi lazım ama. Evet, attı. 45 litre. Hadi bakalım kaç para tuttu göreceğiz şimdi. Krona çevireceğiz arkadaşlar. Bunların kendi parasıyla 29.850. Bakalım İsveç parası kaç para? Evet, 29.850 Macaristan parası. Kron olarak 900 kron yapıyor. 45 litre ortalama 20 krona denk geliyor litresi. Burası çok pahalı. En fazla, en pahalı dediğim yakıt Macaristan şu an. Depomuzu fullledik. Hadi devam. Abi bu nedir böyle ya? Almanya'dan çıktık. Macar'ı bitirdim. Romanya'ya yaklaştım. Karşı şerit kapalı. Bizim şeritte ise yaklaşık 20 kilometredir sol şeritten gidiyorum. Sağ şerit komple kapalı. Bütün tırlar sağ şeritten gidiyor. Bu ne biçim trafiktir? Bu kadar tırı ben ömrü hayatımda gördüğüm trafiği bir günde gördüm ya. Bu kadar tırları. Hayret, araya iki tane otobüs sıkışmış. Bu kadar tır nereden geliyor? Nereye gidiyor? Bu Balkan ülkelerindeki bu ticaret nereden geliyor? Anlamadım vallahi.
We are in Romania now.
Burası Romanya kapıya giriş. Bayağı sıra var gibi görünüyor. Böyle. Arat, ne diyor buranın ismi? Macar'dan çıkış, Bulgar'a, Romanya'ya giriş. Macar çıkış, Romanya'ya giriş.
Az bir kuyruk var. O kadar çok büyük bir kuyruk yok. Ama gene de tabi var yani. Sevgili dostlar, şu yan tarafta gördüğünüz araçlar, burada bir ticaret dönüyor. Öyle böyle değil. Bulgar'dan, Roman'dan, ne bileyim Balkan ülkelerinden Almanya'ya, İsveç'e gelip bakın şu şekilde araba topluyorlar. Öyle böyle bir ticaret dönmüyor. Felaket bir ticaret yapıyorlar. Direkt sıkıntılı araba olsun. Yani o kadar dört dörtlük bir araba olmasına da gerek yok. Bu şekilde alıyorlar, getiriyorlar Romanya'ya, Bulgaristan'a, bir yerlerde biraz sağını solunu toplayıp tekrar satıyorlar. Bayağı bir ticaret yapıyorlar. Yolda bayağı bir bu şekilde giden araçlar gördüm. Bana da TikTok'tan ulaşıp alışveriş yapmak isteyenler vardı. Ben pek onay vermedim. Bilmiyorum çünkü o işleri fazla. Ama bakalım zamanla neyi gösterecek işler. Beklemeye devam. Bir 10 dakikadır bekliyoruz. Romanya'dan giriş yaptık. Romanya'ya giriş yaptık. Macar'dan çıktık ama karşı tarafta yazık bu tırcılara ya. Vallahi billahi. Şuraya bir bakın. Kuyruğun bir ucu var, bir ucu yok arkadaş ya. Bu nedir böyle işkence? 35 derece sıcaklık var dışarıda. Vallahi billahi şuraya bakın. Abo. Abi kuyruğun bir ucu var, bir ucu yok. Yemin ederim şuraya bakın. Abo. Herhalde bir 10 kilometre boyunca bu şekilde. Şuraya bakın. Full. Kuyruğun ucu görünmüyor. Yazık.
2 kilometre.
Aha, 2 kilometre. 2 kilometreyi bu zamana kadar geldik. Hala kuyruk devam ediyor ve kuyruğun da ucu görünmüyor şu an. Şuraya bakın. Yazık ya. Bu sıcakta böyle niye bekletilir anlamış da değilim. Şuraya bakın. Abo. Abo baba. Abo baba. Macar çıkış, Romanya giriş. O kadar yoğunluk yoktu. Bir 15-20 dakikada geçtik. Temmuz'un 30'u bugün. Yollar bu şekilde boş. O kadar kalabalık değil.
3 kilometre.
Şu an 3 kilometre geçti. Hala kuyruk devam ediyor. Yazık bu insanlar. Herhalde bir 10 kilometre rahat atar. Rahat atar 10 kilometre. Neyse, biz yolumuza devam edelim. Allah sabırlar versin. Hadi bakalım devam ki. Evet arkadaşlar, Romanya'ya geldik. Romanya'da bir yere oturduk. Herkes çorba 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 diyor. Ulan dedim, bu çorba neymiş dedim ya. Gelen çorba bu. Arkadaşlar bu bizim bildiğiniz kelle paça çorbası. Ama yemin ederim bir tadı var. Aklınız gider. Vallahi dedikleri kadar da varmış.
Ve çok da güzel yapmışlar. Bakın. Kelle paça çorbası Romanya'da meşhur yani. Herkes çorba çorba diyor. Bunu zaten bilin şinitzel. Bu da patatesli, etli bir şey ama favori yemek bu arkadaşlar. Devam.
Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, it's not your birthday. You'll find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on dub. When I roll 20 deep, so it's drama in the club. Now that I roll with Dre, everybody show me love. When you sell like Eminem, you get plenty of groupie love. Look, homie, ain't nothing changed. Pros down, G's up. I see Xzibit in the cutting, man, roll them trees up. If you watch how I move, you mistake before I play up pimp. Been hit with a few shells, now I walk with a limp. In the hood, in the lady saying 50, you hot. They like me, I want them to love me like they love pop. But holla in New York, for sure, they tell you I'm loco. And the plan is to put the rap game in the choke. I'm fully focused, man. My money on my mind, got a meal out the deal, and I'm still in the grind. Now shorty says she feeling my style, she feeling my flow. A girl from Wooded, they buy, and they ready to go. Find me at the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. My flow, my show brought me the dough. That bought me all my